Aliaf bahçesinde oynamayı çok severdi. Bahçesi rengarenk çiçekler ve vızır vızır arılarla doluydu. Bir gün Aliaf yeni bir şey gördü. Büyük, dönen bir ışık portalıydı bu. Işıldıyor ve parlıyordu. Ne olabilirdi ki? Aliaf ışığa doğru yavaşça yürüdü. Meraklıydı ama biraz da korkuyordu. Yaklaştıkça minik bir ses duydu. "Merhaba," dedi ses. Bir gül fidanının arkasından küçük, yumuşacık bir tavşan çıktı. Parlak, pırıl pırıl gözleri ve yaramaz bir sırıtışı vardı. "Benim adım Zıpzıp Tavşan," dedi tavşan. Ve bu, dedi dönen portalı işaret ederek, bir zaman makinesi. Aliaf kulaklarına inanamadı. Bir zaman makinesi mi? Hem de kendi bahçesinde mi? Zıpzıp Tavşan kıkırdadı. "Geleceğe mi yoksa geçmişe mi yolculuk etmek istersin?" diye sordu. Aliaf'ın gözleri fal taşı gibi açıldı. "Gelecek," diye bağırdı. Zıpzıp Tavşan portala atladı. "Beni takip et," diye seslendi. Aliaf derin bir nefes aldı ve peşinden atladı. Dünya baş döndürücü bir renk telaşıyla etraflarında döndü. Sonunda durduğunda Aliaf nefes nefese kaldı. Daha önce hiç görmediği bir şehirdeydiler. Binalar gökyüzüne değiyordu. Uçan arabalar vızır vızır geçiyordu. İnsanlar robot köpeklerle yürüyordu. "Vay canına," diye haykırdı Aliaf. "Bu harika." Zıpzıp Tavşan gülümsedi. "Geleceğe hoş geldin," dedi. "Haydi yarışalım," diye önerdi. Zıpzıp Tavşan iki parlak gümüş uçan kaykayı işaret ederek. Aliaf sırıttı, üstüne atladı ve uçan arabaların arasında zikzaklar çizerek uzaklaştılar. Ne yolculuk ama! Beşinci bölüm, Geçmişe Dönüş. Heyecan verici yarıştan sonra Aliaf kendini biraz özlemişti. "Artık geçmişe dönebilir miyiz?" diye sordu Zıpzıp Tavşan'a. "Tabii ki," diye cıvıldadı tavşan. "Bu sefer nereye?" Aliaf bir an düşündü. "Dinozorları görmek istiyorum," dedi. Zıpzıp Tavşan kıkırdadı. "Dinozorlar olsun o zaman," dedi ve Aliaf'ı zaman portalına geri götürdü. Altıncı bölüm, Dinozorlarla Dans. Dünya bir kez daha renklerin kaleidoskopuna dönüştü. Bu sefer dev eğrelti otlarıyla dolu yemyeşil bir ormana indiler. Her şekil ve büyüklükte dinozorlar başlarının üzerinde yükseliyordu. Nazik bir Brachiosaurus yakınlarda yaprakları çiğniyordu. Oyuncu bir grup Compsognathus ayaklarının etrafında koşuşturuyordu. Aliaf ve Zıpzıp Tavşan, hatta bebek bir Triceratops ile dans ettiler. Yedinci bölüm Yanardağ Sürprizi. Aniden yer sallanmaya başladı. Yakındaki bir yanardağ homurdandı ve havaya duman püskürttü. "Eyvah," dedi Zıpzıp Tavşan. "Gitme vakti." Aliaf'ın elini tuttu ve zaman portalına doğru koştular. Tam yanardağ patladığı sırada içeri atladılar ve ormanı ateşli lavlarla yıkadılar. Yırttık!
sekizinci bölüm Bahçeye Dönüş. Aliaf'ın bahçesinin tanıdık görüntüleri ve sesleri onları karşıladı. Portal parladı, sonra kayboldu. Aliaf, gördüğü tüm harika şeylerle başı dönerek etrafına baktı. "Teşekkür ederim Zıpzıp Tavşan," dedi Aliaf. Sesi hayranlıkla doluydu. Bu şimdiye kadarki en inanılmaz maceraydı. dokuzuncu bölüm Yatma Vakti. Aliaf Zıpzıp Tavşan göz kırptı. "Zaman yolculuğunun harikaları," dedi. "Şimdi eve gitme vaktin geldi. Ailen nerede olduğunu merak edecek." Aliaf, Zıpzıp Tavşan'a veda ederek sarıldı ve ailesine maceralarını anlatmak için can atarak evine doğru koştu. Ama tek bir kelimesine bile inanmayacaklarını biliyordu. onuncu bölüm Macera Düşleri. O gece yatağına kıvrılan Aliaf yüzündeki gülümsemeyi silemedi. Uçan arabalar, arkadaş canlısı dinozorlar ve Zıpzıp Tavşan adlı sihirli zaman yolculuğu yapan tavşanı hayal ederek uykuya daldı. Bir sonraki macerasını dört gözle bekliyordu. Soru, bahçesindeki o ışık saçan portalı tekrar görüp görmeyeceği değil, ne zaman göreceğiydi.